Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizin de tanıdığınız bir arkadaşımla buluşacağım. Sürpriz mi olsun, şimdi mi söyleyeyim bilmiyorum ama bir birlikte kahve içeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz Starbucks'ta. Sonra da belki ben de saçlarımı kestireceğim, o da bir bakım yaptıracak. Öyle birlikte kuaföre gideceğiz. Sonra da döneceğim. Bayağı uzun işlerimiz var bugün. Onlardan da bahsedeceğim size. Bu arada kameramın S D kartı şu an bozuldu. O yüzden telefonla açılış yapmak durumunda kaldım. Devamında artık bir MediaMarkt falan bulursam ya da bir S D kart satan bir yer bulursam oradan satın alıp devam ederiz. Kameram yanımda ama böyle telefonla çekim yapmak birazcık e, sıkıntı. Çünkü kendimi görmüyorum. Çekiyor muyum, çekmiyor muyum belli değil. Bazen böyle boş boş konuşup çekmediğim falan oluyor. Fatma Sezişli ile e, görüşeceğiz. Onunla da en son İstanbul'da tanışmıştık. Bir türlü fırsat bulamadık yani, bir buluşacağız buluşacağız. Bugüne kısmet oldu. Onun da çok tatlı bir bebeği var şimdi. Bayılıyorum yani bebeğini böyle hikaye, maşallah diyeyim de bu arada. Hikayelerini gördükçe böyle ekrandan yiyesim geliyor. Öyle onunla buluşacağız. Ona haber vermek istedim size. Sonra da Batu'nun kardeşinin, benim eşimin kardeşinin sekiz yaşında kendisi. Sünnet düğünü var. Seneye, yani sünneti olacak daha doğrusu. Sünnet düğünü değil de sünnet düğünü seneye olacak. Sünneti bu sene olacak. Sünnet kınası diye bir şey varmış. Ben bilmiyorum. <laughs> Kayınvalidem ondan yapacak. Ama aile arasında hani ailecek böyle evde süsleme müsleme bir şeyler yapacak. Öyle size de çekerim bir şeyler. Şimdi yoldayım. Küçük parka gidiyorum. Orada Starbucks'ta buluşacağız. Sonra da tekrar size bir şeyler çekerim. Gidiyoruz. S D kart almaya gittim ve aldım. Ama kazıklanmışım çünkü kameramla uyumlu değilmiş. Şu an kuaföre geldik. Burada da Fatma işleme girdi. Ben kameramı kullanamıyorum şu an ama olsun. Bu size içerik çekmeme asla engel değil. E şimdi içeride de artık telefonumla devam edeceğiz. Ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü burada başka şu an alabileceğim bir MediaMarkt veya Teknosa falan yok. Dandik bir marka aldım. Adama dedim ki hani SanDisk falan yok mu? Adam dedi ki
Çok kaliteli, en kalitelimiz falan.
asla değilmiş. Boşuna param çöp oldu. Çünkü kutuyu da açtım. Şu an iade de edemem. Şu marka e, Sony ile uyumlu değilmiş. Onu anladım. Şimdi giriyoruz. Fatma'yı size göstereyim, tanıştırayım tanımayanlar için. Tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama yine de tanımayanlar olacaktır tabii ki de. Hadi bakalım içeri girelim. Biz bir bu arada Starbucks'ta kahve içtik. Cool lime aldım, bir şeyler yedik. Sonra buraya geldik Soner saç tasarıma. Bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Kestirsem mi kestirmesem mi? Birazcık kararsızım ama uçları kırıldı. Uçlardan kırıkları aldırabilirim diye düşünüyorum. Eğer müzikten telif yemezsem şöyle telefonla devam ediyoruz. Bakın burada bir YouTuber itemi. Burada da diğer YouTuber itemi. Kameralarımız aynıymış. Fatma'nın saçına bakım yapılıyor. Bir de şu ürünleri aldık. Bakalım deneyeceğiz. Çok güzel kokan bir şampuanmış. Şu an ben de aldım. Bu da durulanmayan saç kremiymiş. Bunu da çok merak ediyorum. Deneyeceğim. Şu moddayız.
Ben de buradayım.
Seni tanıyorlardır herhalde. Yine de şöyle bir şey sormuşlar. Eliz'i sormuşlar bana direkt.
Ay evet. Ben de Instagram'dan seni paylaşınca Ebru yazmışlar.
<laughs> Çok tatlılar.
Ebru'nun takipçileri direkt. Elis şu an teyzesinde, anneannesinde.
Yani.
Böyle bir bakım yapalım dedik. Bakımlanalım.
Evet, kesim ve bakım yapacağız bugün. Ben şu an kararsızım ama kesim yaptıracağım. Çünkü ihtiyacı var şu an saçımın. Saçlarım şu an biraz kırıldı ve kurudular. O yüzden uçlardan şöyle düz bir şeyler kestireyim diyorum. En son değişimi görürüz. Şu an bakım yapıldı. Bekliyoruz. En sevdiğim şu ıslak görüntüye bayılıyorum. Size biraz etrafı çekeyim mi?
Evet, merhaba. Merhaba. Güzel yaptırmışsınız. Önlerini kısaltmıyoruz, ince olanlara gidiyor.
Zaten ince olan bir kısım var. Şöyle hani V gibi böyle geldiği zaman hem ben onu böyle perçem gibi kullanabiliyorum.
Hı hı.
Hem o e, incelik gitmiş oluyor.
Bakacağım ben zaten.
Daha böyle hacimli duruyor.
Hı.
Ama hani inceltmeyelim. Çünkü yapısı ince olduğu için zaten.
Tamam.
Bir mola verdik şimdi. Türk kahvelerimiz eşliğinde sohbet.
Devam. Bayağı buradayız yani.
<laughs> Bayağı buradayız.
Birkaç saatliğine geldik ama bitmiyordu.
Aynen. Siz benim tipimi gördünüz mü?
<laughs> Saçlar gerçek.
Saçları. <laughs> Tam şu an.
Deli kızı şeyi gibi.
Deli kızın aynen öyle cadı. Az önce saçımın ucu şeye takıldı. Bu cırt cırda takılmış. Bir yolduk hani kopardık. Biraz işte ince telli olunca azıcık saçım var, o da gidiyor.
Bir de azıcık saçım vardı. <laughs> Gidiyor.
Valla ben kesimi seviyorum. Özellikle böyle düz kesimi çok seviyorum. Çünkü benim saçlar uzayınca zaten uçlara doğru inceliyor. Böyle ara makas atınca bana hiç olmuyor.
Evet.
Saçınız benim gibiyse hani düz kesim öne böyle V gibi. Şimdi ben ona anlattım. Eğer böyle aynısını yaparlarsa direkt size tarif edeceğim.
Evet.
Gelin o şekilde kestirsin.
Bakalım beğenecek misin burayı?
Soruyorsunuz.
İlk kez geldin değil mi?
Bakalım. İlk kez geldim buraya, evet. Fatma önerdi.
Ben hep buraya geliyorum. Ben seni burada.
Dedi ki bakım yaptıralım gel.
<laughs> Gel, gel otur dedim.
<laughs> Ben de hadi gel dedi. Ayna varmış burada.
Almost instantaneous.
Saçlarım bitti. O kadar beğendim ki şu an size şöyle göstereceğim. Yani tam istediğim model oldu şu an. O kadar mutluyum ki anlatamam. Böyle fresh, güzel oldu. Siz ne diyorsunuz, beğendiniz mi? Rengini hiçbir şekilde değiştirmedik bu arada. Yani benim saç açıcısıyla açıyorum ben saçlarımı. Sadece e, bakım yaptık. Öyle daha nemlendi uçları. Bu arada Celal yaptı saçlarımı, mükemmel. Birisi kendisi, kesinlikle tavsiye ederim. Ne istiyorsanız onu yapıyor. Yani Benim aradığım bu. Benim birazcık kuaför fobim vardı. Şu an çok ses var ama ben bunu anlatacağım size evde. Dönemsel sivilcem var. Şurada da bir tane daha var. Burada güzel, onda fön çekiliyor. Benim saçlar az olduğu için hemen şekilleniyor falan böyle. Birkaç bir şey aldık. Onları da size tekrar bir gösteririm. Memnun kaldım gerçekten. Yani teşekkür ederim tekrar sana.
Rica ederim canım, ne demek.
Hani kuaför arıyordum. Benim kuaförüm var normalde. Hani size diyordum askere gitti. Askerden gelmesini falan bekledim <laughs> kesim için. Yani öyle benim her kuaföre gitmem. Ama çok memnun kaldım.
Evet evet.
Soner Bey bizimle çok ilgilendi zaten sağ olsun.
Ben de o yüzden.
Sonra Celal Bey. <laughs> Çok memnun kaldım yani. Tekrar geleceğim artık, buraya geleceğim.
Şimdi biz ayrılıyoruz. Tekrar görüşeceğiz ama birlikte videolar çekeriz.
Evet, biz ayrılıyoruz. Evet, bizden video istiyorsunuz.
Evet.
Çekeriz yani. Biz artık bol bol zaten görüşürüz fırsat buldukça. Artık evet çekilelim.
Çekelim.
Bak burada güzel bir yer var.
<laughs> Sonra tekrar görüşürüz artık.
Görüşürüz artık. E, Fatma ile vedalaşıyoruz. O yüzden şöyle bir size göstermek istedim.
Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir şey söylemek istiyorum size. Biz biniciliğe başladık. Binicilik dersi almaya başladık. Dün ilk dersimizdi. Size videoya, yani kameraya çekemedim çünkü hani ilk ders nasıl olacak bilmiyordum ama böyle dik olarak hikaye story şeklinde çektiler. Onları size şimdi bu görüntüyü ekleyeyim. Siz onu izleyin. Gelin sonra bir şey bahsedeceğim. Böyle çok güzel bir deneyimdi. Bugün hatta biraz bacak aralarım falan ağrıyor. Ama inanılmaz bir denge, kondisyon, böyle squat gibi bacak hareket, bacak kaslarını kuvvetlendiriyor. Müthiş yani, çok beğendim. Bir de atla böyle iletişimde olmak çok güzel. Şimdi de Poyraz'la Çisil buraya gelmişler. Poyraz ilk defa Midillilerle bir binicilik dersi alacak. Bakalım eğer hani severse, e, isterse o da derse başlayacak. Hara'dayız. Bizim evin hemen beş dakika mesafesindeki bir yer. Çok çok e, memnun kaldık biz. O yüzden size de böyle söylemek istedim. Hani işbirliği falan değil. Onu da söyleyeyim ama reklam diye söylememiz gerekiyor bunu. Yani burada eğer Güzelbahçe'de ve İzmir'de böyle binicilik okulu arıyorsanız buradan lisans da alabiliyorsunuz. Hatta şimdi girerken size de şöyle çekmek istedim. Poyraz'ı da çekerim, gösteririm size. Çok güzel atlar var. Şuraya park edeyim. Buranın restorantı da var. Aynı zamanda kahvaltıya falan da gelebiliyorsunuz bu arada. Şimdi geldik. Kayınvalidem, ondan sonra Nurhan anneannem falan hepsi buradaymış. Batu da geldi şimdi. Bir Poyraz'ı çok merak ettim. Hani nasıl görebilecek mi yani? Binebilecek mi? Sevebilecek mi? Görebilecek mi ne? Hani buradaki atları da size bir göstereyim. Durun bak. Ya merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun ya? Çok güzelsin. Küçük burun, küçük burun. Ay, ay. Ay nefesi sıcak, sıcak nefesi var. Çok çok güzel bir his ya. Sevebilir miyim seni? Sevebilir miyim? Hı? Ay çok güzelsin. Ola deyince sakinleşiyorlarmış. Ola. Ola. Ola.
Güzellik. Çok güzel ya arkadaşlar. Baksanıza. Oh. Ay minik. Ne kadar güzelsin sen. Çok güzelsin. Şu burnunun şu üst kısmı yumuşacık. Burası böyle kadife gibi. Çok güzel. Çok güzelsin. Çok. Bu da çok güzel. Hmm.
Neredesin neredesin?
Geldim. Atları sevdim. Heyecanlı mısın?
Merhaba. Evet. <laughs> Tepik atar diye korkuyorum şu an.
Ya ben bugün bacaklarım daha çok ağrır diye düşünüyordum bu arada. O kadar ağrımıyor şu an. Şu bacak içi sadece böyle hafif kas ağrısı. Yani yürürken ağrı yok. Da Nuran Sultan.
Böyle teper.
Poyraz, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
At Önce atı sev böyle.
Ben de çok şaşkınım habersiz geldiğim için buraya.
Çok güzel ama değil mi?
Ama çok güzel, bayıldım o atların güzelliği yarabbim.
Beğendin mi? İyi ki gelmişsin ya.
Çok güzel, çok.
Atlar harika zaten. Yani dokunduğunda böyle burnuna dokununca yumuşak.
Konuştum, konuştum onlarla, dinliyorlar değil mi?
Evet, bakıyorlar değil mi?
Evet.
Bakalım nasıl binecek Poyraz, çok merak ediyorum. Terlikle mi geldin?
Ben evden geliyorum ya.
Bu Alahan benim eğitimini aldığım at. Sağ gözünde bir şey olmuştu. Yani enfeksiyon. Şu an iyileşiyor. Bu da Midilli küçük at.
Nasılsın de, iyi misin de?
Nasılsın, iyi misin?
Ya konuş. Sevdi bak seni.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Canım kameram ya. Gerçekten o kadar rahatladım ki şu an. Batu S D kartımı getirdi ve kameramla birlikte devam ediyoruz. Bugün birazcık beni zorladı. Kazıklandım arkadaşlar açık açık. Yani. <laughs> Ay Batular.
Ah ellerim kırılaydı.
Ben de annemlerin yanına gidiyorum. Bir annemlere uğrayayım. Hem onları özledim. Şilaları seveyim. Şila ile Gofret'i. Şilaları <laughs> diyorum. Çoğul konuşuyorum. Gofret sonradan ailemize dahil olduğu için öyle oluyor. Ha, güzel bir gündü. Dolu dolu bir gün. Dolu dolu bir vlog. Benimle bir vlog. Burada da bir yol çalışması var. Bu arada Poyraz sevdi bayağı atları. Onlar da şimdi ders almaya başlayacak. Onu da size söyleyeyim. Şey olarak biraz hani soracağınız için söylüyorum. Bilgi vermek için İzmir'dekiler için özellikle. Normalde böyle ders aylık olarak sekiz ders oluyor. Haftada iki gün geliyorsunuz biniciliğe. iki ayda falan tekniği öğrenip gayet o duruşları falan öğreniyorsunuz. İlk üç dersi dedi yanlış hatırlamıyorsam. Duruş öğreniyorsunuz. Çünkü atın üstünde dengede durmak gerçekten zor. Aylık ders bin iki yüz lira ücreti. Bence uygun bile. Çünkü at canlı. Orayı o bakım falan bence yani değer. Bu sporu yapmak istiyorsanız. Şimdi ekipman falan alacağız. İşte Decathlon'da varmış. Decathlon'da bu binicilik taytı, pantolonu. Üstüne işte bir şey alacağım. Kask alacağım. Kaskın adı vardı, şimdi unuttum. Bir de bu terimler var. Onları da öğrenmeye çalışıyorum. Unutuyorum ama öğreneceğim zamanla. Öyle yani arkadaşlar, hani düşünürsünüz benim hep hayalimde olan bir şeydi. Böyle at binmek özgürce, böyle dört nala koşturmak falan çok hayalim olan bir şey. Fil de çok görmek istiyorum, fil. Hiç dokunmadım file. Böyle bir gün onları kendi yerinde ama. Hani böyle Afrika'da falan gidip böyle bir Dokunmak, sevmek istiyorum mesela. Öyle de değişik şeylerim var. Şimdi Şilaları sevmeye gidiyoruz. Çok özledim. Oh, benim minnoşlarım benim özlediniz ya. Beni özlediniz mi?
Ver çantanı bana.
Şunlara bak, şunlara bak. Ben seni çok özledim. Çok özledim. Çok özledim. Çok. Klimada üşüyor diye üstünü giydirmiş. Bıtıkım bıtıkım. Bıtıkım. Hadi bana götüreyim sizi. Bana. Hadi. Hadi gelin bana. Yerim ben seni. Ben seni yerim, gel. Yakaladım. Oh, aşkım. Ben deden çok seviyorum. Ben de seni. Şimdi böyle hazırlandım. Şöyle bir elbise giydim. Aşağı bahçedeyiz. Böyle süslemeler falan. kırk bir kere maşallah şeyleri oldu da bitti maşallah. Hani hepimiz buradayız şimdi. Öyle akşam oldu. Annemlerden geldim. Bu arada üstümü değiştirdim. İşte böyle bir elbise giydim şöyle.
Evde kendi kendime video çekiyormuş gibi konuşuyorum ya.
Yani tırnakçı olacaktın. E tırnakçı olacaktın önce.
Öyle mi?
Vazgeçtim.
Geçen gün bir şey oldu. Biz diyor Poyraz'la aynı üniversite okuyacağız diyor. Ben de önce tırnakçı olacağım diyor. Ondan sonra diyor tıp okuyacağım diyor. Poyraz da diyor.
Tırnakçı derken manikürcü.
İşte bundan.
Ha işte protez tırnak.
Bu benim tırnaklardan.
Evet, çok güzel tabii.
Sonra da diyor ondan sonra biz diyor Poyraz'la diyor tıp okuyacağız.
Haydi kızlar, of of. Hoş geldiniz ha dostlar, sünnet düğünümüze. Gelin kına yakalım. Haydi, haydi maşallah deyin. Hey maşallah maşallah, asker olur inşallah.
Boya boya. Hayır boya boya. Boya bu.
E para ben niye açtın elini abi?
Ucuza gitti. Evet ya, bak Batu para koyacaktı.
Elini böyle tut.
Heh, ver onu da.
Tamam.
E şimdi ne olacak?
Yıkacaksın. Yıka elini, boya yıkıyor gibi.
Hı.
Yıka yıka kendini yıka.
Tutmuş mu? Bak bakayım.
Hmm.
Aa, tutmuş.
Gördün mü kınayı? Bak kına yakmak böyle oluyor işte. Sünnet olan çocukların böyle eline şekil yapıyorlar.
Evet Poyraz eline kına oldu böyle.
Gördün mü?
Bu çok güzel. Bu kına yapmayı çok güzeldir ama kına kötüydü. Bu güzel.
Bu bir adet işte Poyraz. Herkes yapıyor.
Tamam.
Benim de benim de kına gecemde elime yakmışlardı.
O elimi böyle yapsaydınız yuvarlak olsaydı.
Yuvarlak da yaparız.
Böyle silah.
Bu silah gibi bak.
Bak Poyraz, bu ne hareketi biliyor musun? Silah hareketi. Bak böyle yap, böyle yap. Bak silah oldu. Gördün mü? Erkeklere böyle yakılıyor. Kızlar avucunun ortasına yakıyor, erkekler böyle silah yapıyormuş.
Ne diyor?
Abi ve Ebru öne, Ciddi ve ben arkaya.
Kay bakalım, kay bu tarafa.
Poyraz, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Poyraz diye beni gösteriyorsun.
Hayır hayır.
<laughs> Heyecanlıyım. Nereye gidiyoruz?
Starbucks'a.
Sonra?
Sünnete.
Hadi bakalım. Haydi.
Oley, bugün sünnet günü. Sünneti bitti.
Evet.
Soğutma girdi.
Birazdan o şey olur.
Şu an böyle güzel duruyorsun bak. Bak kendine.
Allah.
Allah çok güzel. Oldu da bitti maşallah. Bu e, Batu'nun gömleği.
Sünnet gömleği. Öyle mi?
Poyraz.
Ne geldi?
Hediye. Hediye.
Drone mu?
Rahatlık.
Ha, kalkmayacaksın, kalkmadan açacak.
Kalkmayacak. Ben biraz doğrul.
Kalkabilirim belki birazcık.
E, kalk.
Drone mu?
Drone.
Evet gel bak.
Aç bakalım
Aç
İlk defa ben, biz de,
drone'u.
bakalım drone mu?
biz de bilmiyoruz nasıl çıkacak.
Kaldırayım mı seni?
Gel. Bulutları izleyebilirsin Poyraz. Hem de hava da güzel. Haftaya uçuralım tamam mı hava güzel olursa? Rüzgar olmadığı bir gün.
Ay abisi ne almış ya? Ebru ablasıyla abisi.
Bak.
Çok güzel.
Ben evlenirken çekersiniz. Ama bunu böyle böyle yapabiliriz değil mi?
Arasını nerede?
Evet.
Evet.
Telefonu nereye takıyoruz?
Batu'nun sünnetinde dedesi ona ilk kez cep telefonu almıştı.
Şimdi uçan Uçan, uçan telefon.
Poyraz'ın sünnetinde drone alınıyor. Uçak aldı şimdi abisi ona.
Poyraz bak inşallah.
Bunlar sönecek helikopter gibi havalanacak.
İnşallah.
Selam tekrar. Buradaysak ne oluyordu? Tabii ki de kutu açılımımızla devam ediyoruz. Birazcık bu arada bir saat kadar falan uyumuşum. O yüzden şimdi uyandım. Size normalde bu sünnet faslını falan çok çekmem diyordum. Yani çekersem de siz sonraki videoda izlerdiniz ama arada iki gün geçti. En son işte saçımı kestirdiğim günü izlediniz siz. Fatma ile olan videoyu. Ondan sonra işte at bindirdik falan. Hadi dedim ki Poyraz'la devam edince Poyraz sünnet oldu. Sünnet düğünü de seneye olacak. Böyle içim cız etti ama <laughs> o da çok şükür hani bir sıkıntısı olmadan oldu. Sünnet hediyesi de ona drone aldık, böyle minik bir drone, hani oyuncak gibi. Yani ben drone'umu e, böyle açarken hani onlara gösterdiğimde çok beğendi. İşte dedi bulutları izle, izleyebiliyor muyuz bununla falan deyince böyle içim şey oldu, dedim ki sana da bundan alalım ister misin dedim. Böyle çünkü çocuklar için olanları var bunların ve uygun fiyatlı, yani hani profesyonellere göre uygun fiyatlı, tabii bir oyuncak için pahalı gelebilir de. Ne kadar mesela? sekiz yüz dokuz yüz lira. Ben Trendyol, bizim aldığımız Trendyol linkini bırakırım. Oradan siz de böyle çocuğunuz falan varsa yedi yaşından büyük çocuklar kullanabiliyormuş. Ufacık bir kamerası var, uçuruyor. Yani on dakika kadar gökyüzünde uçabiliyor. Bunu da dahil etmek istedim. Hayatıma dahil oluyorsunuz. O yüzden mutluyum. Bu arada TikTok'a geri dönüş yaptım arkadaşlar. Yani geri dönüş yaptım derken şöyle. Normalde ben pandeminin zamanında hani böyle bir popüler olmuştu ya, o zaman şöyle bir haftalık bir orada içerik üretmiştim ve bir haftada iki bin beş yüz takipçim falan olmuştu ama sonra sıkıldım ve hesabımı kilitledim. İki senedir de hiç böyle girmemiştim bile. Uygulamayı silmiştim. E şimdi tekrar böyle geri dönmek istedim çünkü herkes böyle geri dönüyor artık. Hani orada daha güzel de bir kitle de var. Yani ben kendim işte böyle kombin videoları, ne bileyim eğlenceli bir şeyler olursa onları böyle cringe olmadan. <laughs> Yani cringe şeyler olur mu bilmiyorum. Hani böyle akımları falan takip etmek istiyorum. Orada da şu an iki üç gün falan oldu. Kaç takipçimiz var şu anda? üç bin beş yüz üç bin altı yüz falan takipçimiz var. Orada da iyi, hani sizlerden gelenler de oluyor. Mutluyum. Yani oraya geçmemi bekleyenler varmış.
E, oradan da beni takip edebilirsiniz. Ebru iki U ile Eren TikTok hesabım. Orada da kombin videoları çekiyorum. Açıklamada da orada da linklerini paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Aloe vera aldım arkadaşlar. Sonunda size bahsettiğim o saç aloe verası arıyorum demiştim ya. Bu da yüzde doksan dokuz aloe vera. Yine ben de kendim aloe vera yetiştiriyorum. Ama benden ne kadar çıkar bilmiyorum. Bununla bir saç maskesi yapacağız ki önümüzdeki günlerde sizinle paylaşacağım. Saçı bebek gibi yapıyor ama yani şöyle ben yüzde yüz hatta yüzde doksan dokuz aloe vera jeli, yani içeriğinde hani katkı olmayan temiz içerikli, orijinal içerikli bir şey arıyordum. Sizlerden bu önerisi geldi. Ee, bir de bir tane daha bir markada geldi. Bildiğiniz şekli de böyle aloe vera gibi bakın. Bu jelle bir maske yapacağım. Eğer ki güzel olursa önümüzdeki günlerde sizinle paylaşırım. Yani jel güzelse. Maske çok güzel de o tarifim gerçekten müthiş bir, mükemmel bir tarif. Bayılacağınızı düşünüyorum. Bunu aldım Trendyol'dan. Bu da uygun fiyatlı, bayağı uygun fiyatlı. Her dolapta olması gereken bir gömlek. Bu bürdümcük kumaş mı deniyordu buna, ondan. Large X large, yani medium large, medium large bedenini aldım. Böyle oversize, daha da oversize dursun diye. İyi ki öyle almışım. Böyle bir gömlek çok çok güzel. Yani direkt bu şekilde gömlek olarak da giyilir. Bunu ben ceket olarak da hani çok güzel kombinler oluyor. Çok cool duruyor. Kurtarıcı oluyor. Böyle kolları da bu şekilde bakın. Şöyle kumaşı yakından göstermek istiyorum. Daha net anlaşılsın. Böyle kırışık kumaş gibi, böyle bürdümcü kumaş deniyor diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bunun siyah rengi de vardı mesela. O da çok kurtarıcı bir parça. Kombinlerimi de yine Instagram ve TikTok'ta yapınca paylaşıyorum. Beni mutlaka Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir tanesi, aa kutusu çok güzelmiş. Bir tanesi şöyle peeling etkili karpuz özlü bir tonik aldım. Bunun yorumları gerçekten çok güzeldi. Ve içeriği ne diyordu? otuz saniyede parlak ve pürüzsüz cilt görünümü. Cildi çok böyle güzel yapıyormuş. Çok güzel nemlendiriyor. Böyle aydınlık bir görüntü veriyormuş. yüzde beş saf glikolik asit peeling etkili tonik diyor. Ve karpuz özlü. Bakayım. Şöyle su gibi zaten, yani tonik yapısı. Yani şu an karpuz gibi koktuğunu söyleyemem. Bir kokusu, çok bir koku alamadım. Ama ben pamuğa sürünce daha kokuyordur. Şeyi çok hoşuma gitti, kabı. Ya bunu e, sürdükten sonra işte nemlendirici üzerine sürmeniz lazım. Bir de asit içerdiği için de mutlaka güneş kremi, kremi, <laughs> güneş kremi kullanmanız lazım bu tarz ürünlerde. Yani işbirliği falan değil, kendi paramla aldım denemek için sizler için. Kendim de merak ettiğim için bir deneyeyim bakayım. Sizlerle ilerleyen günlerde eğer beğenirsem zaten paylaşırım. Artık bunu hani kaç kere gösterdim bilmiyorum. Yani bunun bende üç rengi daha var. Maybelline Lifter Gloss. Hyaluronik asitli olduğu için şöyle. Bu silk rengi. Bu böyle daha simsiz ve tek bir renk.
Bu daha kremsi bir yapıda. Gül kurusu gibi müthiş bir renk bu da. Bu daha böyle renk veriyor. Bunu da sizlerden takipçim yazmıştı. Ebru silk rengini de mutlaka al. Çok beğenirsin dedi. Diğerleri lip gloss gibi. Yani kullandığım en iyi lip glosslardan, hem yani böyle çok çok yüksek fiyatlı markalara göre yarışan ürün. Bir deneyin. Çok memnun kalıp diğer renklerini de alacağınızı düşünüyorum. Ben öyle yaptım. Bu galiba P R gönderisi. Aa, evet, P R gönderisi. Palm Home Collection'dan böyle bir örtü vermişler. Teşekkür ederim. Ben bunu battaniye olarak da kullanırım. Kullanıyorum zaten. Buna benzer bir hani misafire de pike gibi de e, veriyorum böyle arkadaşım falan kalmaya geldiğinde. Böyle çok güzel dokuda. İsmi de satıcının. Ya zaten ben bunu açıklamaya e, linke de eklerim. Şu Palm Home Collection. Ee, yeni bir markaymış. Yeni bir kadın girişimci. Teşekkür ederim. Arkadaşımın bir markası yine Linoe, Le, Lenu, Lenu. Harika ürünleri var. Gerçekten koleksiyona bayıldım. Zaten sana da söyledim. Bakın şu. Lenu, Lenu. Galiba Fransızca. Baksanıza crop'un güzelliğine, kadife, böyle pembe. Tam bir toz pembe. Tam benlik. Yine mesela şu gömleğin içerisine hemen kombinledim size. Bu bir şort böyle yine salaş, oversize ya da benim beyaz yine bu kumaştan şortum var. Kafamda direkt kombin oluşuyor. Sabahlık bu. Aynı zamanda bakın şimdi göstereceğim. Bikini üstüne böyle kimono gibi de giyebilirsiniz. Yine şortların üstüne bluz olarak da giyebilirsiniz. Böyle uçuş uçuş bir şey. O kadar güzel ki. En güzel yanı. Ha, biz de birazdan drone'u denemeye gideceğiz bu arada. Bu bizim drone'umuz. Benim yıl dönümü hediyem. Yani bizim birlikte yıl dönümü hediyemiz olacak diye düşünüyorum. Uçuracağız birlikte. Mini Pro üç merak edenler için. Vermiyorum bu arada. Bu da böyle kapşonlu arkadaşlar. Şöyle. Değişik yani bayağı. Bu takımın yeşili de vardı. Diğer renkleri de vardı. Bunların hepsi böyle güzel parçalar. Şey olarak böyle tarz. Şöyle saten turuncu, belden bağcıklı. Rengin güzelliği. Yani bu sene zaten ben turuncu, pembe, yeşil. Hep bunları gördüğünüz üzerinde. Bir de bunun altına böyle bir pantolonu var. Bununla takım olarak giyilecek. Çok çok güzel. Bunu giymek için sabırsızlanıyorum. Tam benlik parçalar. O kadar böyle rahat ki. E, altı böyle dantelli yine. Böyle saten gibi değişik bir kumaşı var. Bikinilerle, günlük yazın böyle bir tatilde. Bu da mesela her dolapta olması gereken bence bir parça. Hani bu tarz siyah elbiseler, siyah şort tulumlar. Üstünüze bir ceket alıyorsunuz hani akşam bir topukluyla yemeğe, düğüne, günlük spor ayakkabıyla her şeyle her şekilde değerlendirebilecek, farklı böyle kullanılabilecek parçalar. O yüzden dolapta böyle kapsül dolap denilen hani az parçayla çok her yere giyim yapıyorsanız bu tarz parçaları kesinlikle alın.
Ben <laughs> kapsül dolap yapamam. <laughs> İmkanı yok. E, markalardan geldiği için hem sizlere böyle güzel farklı şeyler bulayım diye. Devamlı sirkülasyon halinde dolabım. Bakın bir de böyle bir pareo etek. Buna da bayıldım. Aa, bunun altı şortmuş. Böyle bir içinde şort bir astarı var. Böyle upuzun. Bu da tam benlik. Yani bikinilerle böyle, özellikle bikinilerde de şu aralar siyah ve sarıya takmış durumdayım. Bu siyah zaten her şey olur. Bunu ben farklı şekilde bir dışarıda bile belki kombinlerim ama çok deri yırtmacı var. Kombinleyemeyebilirim. Böyle göstereceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Vlogum yine dolu dolu bir vlog olduğunu düşünüyorum. Günlük vloglarımı seviyorsunuz. Yine çekmeye tabii ki de devam edeceğim. Kışa doğru daha da sıklaştıracağız videolarımı. Şimdi özleşelim. Aralıkta yine eğer bir sıkıntı olmazsa, bir her şey yolunda giderse her gün e, video gelecek, yine vlog serisi yapacağız tabii ki de. Videomu artık burada kapatıyorum. Lütfen eğer videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Hani yüz bin olduk, yüz on bin olduk, e, artık yüz on bir bin olduk. Devam ediyoruz. Yine devam böyle. yüz elli bin, iki yüz bin olalım istiyorum birlikte. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?